Önünde bırak. Emre geldi.
Aa.
Oynamıyor galiba aynen. Karşı kolleri alsana. Karşı kolleri al.
Lan can.
Sileceğim ben ya kapıları. Ben
Oynayayım mı ya ona?
Açtım ben.
kapıları sileceğim beyler. Adam molotof at.
Sıkıntı yok.
Oynayayım mı ya ona?
Evet, oynama oynama.
Aç aç Emrecan aç.
Ortaya açıldı.
Açtık açtık.
Emre'yi aldım.
Beyler girsene içeri.
Beyler biri kalmadı ha.
Alacağım aldım.
Ufuk abi kalmamışsın.
Vuruyorum onu.
Aa orta geldi. Orta kalabalık beyler.
Bir mermisi var mı?
Lan bu ne ya? Abi.
Vurdun mu onu?
Yine vurdum, yine vurdum lan.
Ya abi silah derken öldüm.
Bomba var mı atacak?
Ben iyiyim ya, gelmen lazım ama.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hit basamadım.
Gel gel gel. Tamam. Onlar birbirine girdi.
Kanka bizim, aynen bizi bir supportla. Geldi, geldi. Arkaya gel.
Adam diğer tarafa ya. Diğer tarafa girdi.
Bomba attı. Adamlar orada fight diyor ya, sıkıntı yok. Uy, iyi kurtuldum ha oradan.
Ah be, Emrecan'a var ya.
Köpek finişi attı vallahi, köpek finişi.
Eğer AMR'yi vermeyelim ya.
Adamlar geliyor galiba.
İsterseniz. Şu kiliseye mi girsek?
Bakayım kristal bende değil kanka.
Kimde? Emre'de mi?
Emrecan gelmeyecek mi?
Bende olabilir.
Bende bende.
Siz çıkın ya.
Bende aldım ben ondan.
Emre'nin lootunu alabilen var mı?
Alabiliriz ya, şuradadır da.
Ben aldım, sonuna kadar yeterdi diye söyledim ya. İyi olurdu.
Sıkıntı yok. Tamam hadi Emre'ye gidelim.
Emrecan geliyoruz. Dayan baba. Kilisede var.
Al dışarıda da.
Aa Ufuk abi şunu vursana.
Bot mu lan bu? Bot galiba.
Bot değil değil, bot değil.
Hadi de bot. Kilise.
Kilimi çekti.
Lan! Kili çaldılar.
Ya al işte ya.
Çekemedim ki, duvar arkasıydı ya lan.
Ya bırak bir git ya.
Vallahi duvar arkasıydı abi, adam iki mermi vurdu.
Şurada.
Şurada var.
Bırak. O sana geldi. Oğlum nasıl işlemiyor ya?
Lan kaç taneydi ya?
Kaç saniyeydi mesela?
Kanka mavi balkon var ha.
Vallahi 2-3 tane. Sen kal burada abi. Ben bombaya gideyim biraz.
Abi bitirdi. Şurada. Loot'unu alacak abi.
Bir daha info alabilir miyim?
Şurada. İçeride. İkinci kat.
Lan bombam da yokmuş ki.
<laughs>
Bana yakın.
Ne kadar?
Diğer önümdeki mavide.
Biliyorum. Okey.
Hop oyun bende mi takılıyor? Sizde nasıl şu an? Aa önünüzde ben. Oha 3 kişi var orada.
Takıldı.
3 burası ha.
Alt kattan bunlar.
Üst kat.
Üst üst.
Bir yandı.
Yandı.
Yattı bak, tam buraya yattı. Bir daha baygın.
Gel girelim. Ozi bekle. Geldim.
Bak burada.
Gir Ozi.
Gördüm kanka, gördüm.
Gir gir gir.
Mu.
Bak solda biraz beyler. At kafası ölecek şimdi. Mouse niye bu kadar ağır ya? Çeviremiyorum he.
Tamam bunlar okey.
8 hassasiyet mi olmuş? Aynı.
Şunu atayım, şunu atayım.
Beyler şu şey oynayalım ya.
M4'ü var mı kimsenin? Yok.
Öldü bu.
Tek miymiş Allah için bir saattir oradan sıkıyor ya.
Bunun da M4'ü yok. Yok. Yok.
Ben gol saymadım. Nerede lan?
Karakolda galiba abi. Çatıda bak.
He aynen 2, en az 2.
İki kişi.
Baysak fayda etmez ya, dışarıda adam varsa.
Olur olur. Fayda eder abi, o eder.
Önemli değil de.
Bombalarız.
Nasıl fayda eder?
Bombalarız yakına girip.
Mancılıkla mı atacağım bombayı böyle?
Bekler sizi göstermeyin. Ufuk abi baysın oradan.
DBS var adamın elinden koşuyor galiba.
Bende de var.
Sabit durmuyor ki, yattı oraya.
Bak. Helal abi.
Adamlar kalabalık.
Fark eder mi? Fark eder mi Ufuk abi? Onu söyle.
Fark eder, koş bakayım.
Orayı var ya.
Kaldırma bitti ha.
Onu var ya çoktan kaldırdı 3 tane adamlar.
Kaldırma bitti. Yago bence gerek yok ya.
Şurada.
Kaldırma bitti.
Ya sen merak etme Ozi ya.
Lan bomba da yokmuş ya.
Al işte. Yola çıktım arkadaşlar. Yok ya, gidek gidek.
Bak baygın.
Ya baygın da oraya oynanmaz ya. <laughs> Ben çıkıyorsun geri.
Helal lan.
<laughs> Bomba bitti.
Çıkıyoruz mu geri? Tamam gel.
Abi ben çıkıyorum size doğru ya.
Çıktı çıktı, geliyorum.
Buraya oynamayalım. <laughs>
Bastım.
Ben de basayım bir tane freelance.
Önümüz araba. Sağ evler dolu.
Çatıdan beyler.
Sağda o onu oğlum.
Tamam hadi.
Abi bunlar
Kanka.
Yok abi. Ya.
Kaldırması yok mu lan kimsenin?
Of ya.
Yok.
Bende vardı da çok abi ya.
Çok iyi. Ha bende de varmış. Bir dakika.
Helal.
O patlayacak mı araba?
Bitti abi çek.
Ya bitmedi yok.
Evet. Var. Bir kişi daha mı var?
Geldi.
Ya oğlum arka atıyor ya.
Ozi geldi.
Kanka.
Bir bıraksan belki vururdun ha.
Bomba çekti Utku abi.
İçeride mi dışarıda mı hadi?
Dışarıda.
Dışarıdaydı en son.
Kaldırdı mı baygını ya?
Ha bitti. Ah be.
Ya abi kendin oynayacaktın, bizi bıraksaydın keşke orada bir yerde.
Çok açıkta kaldık adamlara.
En azından ölmezdik.
Oğlum ben Biden'ı zannettim çatıyı ya.
<laughs>
O adamlar full artı full 2 MG P90.
Evet.
Ben...
Neyse rahat rahat karamel macchiato içeyim bari.
Neyse sıkıntı yok. <laughs>
Şimdi bak bu çatıya çıkacağım şimdi, arkadan birisi mermi atacak. Ha, araba geldi lan.
1v4. Aha. İşte bu be.
İşte bu be.
Sen nesin be abi? Ara beni. <laughs>
Bum.
Oradakiler hala yaşıyor mu ya?
Gerçi onlara mermi harcamayayım. Buradan daha ekmek gelir mi?
Ekmek bitmez abi, gelir. Oha 21 kişi var daha, alana bak. Sayede iyi kalmış ha vallahi.
Tamam adamlar geldi ya. Tek mi lan bu? Kurt da geldi. Ben buradan topuk mu yapsam ya? DBS var mıdır acaba bunların? Kurt camdan çıkıyor muydu beyler? <laughs> Aa, güzel çıkıyormuş. Biraz daha ortalayalım.
Push geliyor. Hayır. Çekemedim. Ne yapıyorsun lan sen orada? Evet, bir tane kambur var. Hadi hayırlı olsun. Onu mu vurdu acaba? Yo.
<laughs>
Arkanı dönüyor koşuyor ya.
Adam zikzak.
<laughs>
Lan var ya, M4'üm olsaydı şu an ölmüştü o.
Orada.
Şurada değil mi?
Tam orada.
Şurada.
Aynen tam orada.
Alan da orada kaldı ya bak hele.
O bir.
Ha, alana gelecek abi, sıkıntı yok.
Sağdaki kill gelmedi değil mi? Gelmedi. İki orada desek.
Aldı mı beni ya?
Lan oha, nasıl işlemedi? 2, 3. Karşılar 4 mü lan yoksa? Hadi bakayım. Şu adam vurmam lazım.
Onu vur, aynen onu vursan çok iyi olur Ufuk abi ya.
Buraya bir tane sis atayım da belki ilerisi görür onu. <laughs>
Sağa doğru geçti bak Ufuk abi evde.
Gördüm gördüm.
Ha.
Lan.
AM'de kaç mermi var abi?
Dur bir saniye.
Aha.
Bunlar daha kalabalıkmış. Burası daha kalabalık. İki kişi daha var burada. Abi nerede de mermi var da. Ya oha ya.
Ah be.
Yo.
Aa bu görmez seni. Vallahi görmez.
Çatıya çıkabilirim.
Yerini iyi, yerini iyi.
Duvardan mı oynuyor lan bunlar?
Aa çıktı geldi Ufuk abi. Çatıda. Ha, şu arkadaki var ya, çatıyı vursa ne güzel, ne güzel olur.
Helal be abi.
Helal be.
Sen nesin be abi?
One minute, one minute. 60, 100, 110 mermi yeter mi lan acaba?
Yeter abi yeter.
Yeter yeter de hem
İki kişi var.
Ulan aynı benim gibi oynamıyor mu adam ya?
Aynen görüyoruz.
Lan bir tam tutuyormuşum, yukarıda adam varmış.
selamun aleyküm. <laughs>
Ne bileyim Ufuk abi bu maç sattım.
Ya abi adamı kaçırdık ya. Tekli var ya. O an var ya ölüm pususuna yatacak şimdi.
Ya onu vursaydın 1v1'din abi ne güzel.
Kim bilir nerede? Şu an şu kenarda dolaşıyordur belki.
Abi şu mantara dikkat et ya. Zayıf göz orada.
Zannetmiyorum ya. İkisi de karşımda olduğunu düşünüyorum. Onlar birbirini vuracak şimdi. Bu benim hakkım. O kadar savaştım.
Diğer taraf daha iyi değil mi abi? Ha burası.
Bomba yersek kalkamayız. <laughs>
Oo.
Aha.
Çatıda mı lan o? Böyle.
Aynen. Aynen bak geliyor abi.
Çatı.
Bunların arkadaş olma ihtimali ne kadar?
Alanı oraya verdi. Ufuk abi. Aha.
Vurdu, vurdu, vurdu. Oynaman lazım.
Var ya o adam vurdu ha. Kesin o adam vurdu.
Aynen o vurdu.
<laughs>
İsminden belli Cabbar'a benziyor.
Merdiven olabilir.
Şu adamların lootuna bakmadım hiç, bomba olabilir.
Ha merdivende abi hani.
Bu merdivende yoksa alt katta mı lan?
Odaya geçti, odaya geçti.
Alt katta mı acaba? Ses bir karışık geldi.
Bir alt kat olabilir ya.
Orta kat diye düşünüyorum da.
Hani orta kat ya.
Bence en üstte ama emin değilim.
Altta bence ya.
Niye attın be kardeşim?
<laughs> Adam bacağından vuruyormuş beni.
Üstte abi. Ha, altta mı?
Üstte üstte altta. Dur.
Ha.
Oraya bir bomba okey.
Oğlum bir altta mı lan yoksa bu? He tamam.
Ya burada mı?
Şöyle önüne. Helal.
Ne?
Helal be. İşte bu.
Alsana biraz gezdir onu. Çok iyi yaptı.
Güzel. Ben dedim ilk oyun win olur.
Ben Emrecan satsa da sıkıntı yok.
Aynen.
<laughs>